Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Last of Us oynayacağız.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama e, bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
Evet, uyuyakaldı.
İyi geceler canım kızım.
Başlıyoruz. Telefon çalıyor.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca? A- Alo?
İşte şimdi başlıyor.
Gecenin bu saatinde mi?
Oo, çok gerçekçi. Ne yapacağım ha? Aha. Ben işte karanlığı hiç sevmem.
Baba?
Ne oluyor ya? Neymiş?
Burası.
Babacığım.
Bağırma.
Hareketliliğin
Burada mısın?
Ne oluyor?
salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Bize çok yakın. Ah.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ah! Kol titriyor, korkuyorum.
Baba!
Aa, hadi gel be babası.
Baba! Neler oluyor ya? Telefonu burada.
Ne oluyor be? Ne yapacağım?
Sekiz cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
Ne yapacağım?
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Ben de aynı.
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Ay.
Tanrım.
Amanin.
Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy.
Amanin.
Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur!
Gel, gel.
Sakın salma.
O,
Sakın. Sakın, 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 sakın.
onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüş.
Sakın, sakın.
Dinle beni.
Sakın.
Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Salma, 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 salma.
Tommy, hadi. Yürü.
Ben oynayamam.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım, bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedik ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam. Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar.
Niye oraya gidiyorsunuz ki?
Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve... Ha siktir. Geri dön.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Ha siktir.
Hadi Tommy, hadi Tommy.
Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi.
Deniyorum.
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Oh Allah'ım.
Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım. Geri dur.
Bak iyiyim.
Hadi.
Bassana.
Ah.
Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam.
Ya.
Çok korkuyorum.
Joel dikkat et.
Bakma kızım, tamam mı?
Sakın durma.
İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera.
Tamam.
Sen bana bak kızım.
Bu tarafa.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ana sokağa. Yürü.
Olmaz.
Öldürdüm.
Hadi ya.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi, bir çıkış bulalım. Hadi. Joel. Yürü hadi. Otobana çıkın. Yürü, Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca!
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba onu bırakamayız.
Onu merak etme.
Ya nereye gideceğim?
Çok az kaldı.
Yaklaşıyorlar. Baba!
Kızım beni korkutma.
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Oh.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir. Ah! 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 Dur yapma.
Olamaz.
Sera. Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera. Kızım.
Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. <laughs> Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
Part bir bitti.